Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben şeytanın kızıyım, gacha life filmini izleyeceğiz. Evet, öncelikle videoya başlamadan önce bana yine her zamanki soruyu <laughs> soracağınızı biliyorum. Nedir o soru? Ulan sen gene neredeydin lan trek? Buradaydı bu trek ama hasta oldu bu trek. Yani biri bana beddua mı ediyor, ne yapıyor bilmiyorum ama ulan sürekli hasta oluyor. Bir de ağzımda <laughs> öyle bir tat var ki onu şu an tarif edemiyorum. Ya iğrenç bir tat var. Videoya geçmeden önce şöyle bomba gibi beğenin videoyu. Yani şöyle bir hastayız bari motivasyon olsun, biz de gaza gelip video atalım. Yani hastayken biliyorsunuz video atmak zor. Bu arada beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. yedi yüz takipçide kaldık. Ee, onu biraz <laughs> yükseltelim anasını satayım. Yazarı da açıklamaya bıraktım. Hadi başlayalım. Bu göz ne lan? <laughs> Çok kötü lan. Burada sonsuza kadar çürüyeceksin. Özgürlüğü aklından bile geçirme. Unutma, iyilik her zaman kötülüğe karşı galip gelir. Öyleydi ve öyle kalacak. Öyle olmuyor bu arada. Sonsuza kadar burada olacağımı nereden biliyorsun? Aklında bir şeyler var ha bunun. Planlarım başka bir şey söylüyor. Korktun mu? Konuşma. Gözlerinden görüyorum. Evet evet. Sadece bekle. Kesin kesin bir şeyler düşünüyor bu. Evladım yardım et bana. İyi göremiyorum. Neyi bekliyor bu? Çabucak yardım etsin de biz de gidelim artık. Ah, Karina'nın bir laneti var. Hatırlasana. Başkalarına yardım ederse başını derde sokar. Ne saçma bir lanet. Ne yapıyorsunuz? Hadi gidelim. Seni bekliyorlar, ne yapacaklar? Karina, bana lanetini anlatır mısın? Eğer iyilik yaparsam tüm günüm berbat olur. Bu yüzden kimseye yardım etmiyorum. Peki ne yaptın da bu şey başına? Konuyu değiştirelim. <laughs> Çok saçma la. Okuldaki herkese yardım etmek ne kadar sinir bozucu. Köpeğim ve kedim aynı anda öldü. Of, çok kötü lan. Sanki Tanrı benim böyle olmamı istemiyormuş gibi. Yalnız yaşıyorum. Birine zarar vereceğimden korkuyorum. Neyse. Bunu bir daha düşünmeyi bırak. Hayatım bu. Ya çok kötü ya. Hayır bir de kedisi ve köpeği aynı anda gitmiş ya. Çok kötü, çok. Bir de yalnız yaşıyor. Artık o olduğundan eminim. Eğer öyleyse o zaman biliyorsun yedi ölümcül günah. Bunları yedi gün boyunca sırayla tamamlaması gerekiyor. Sana güveniyorum. Merak etme, her şeyi yapacağım. Demek bu buna musallat oldu ha?
Kız ölü gibi lan resmen. Baya yani donuk. Peki kafeden sonra nereye gideceğiz? Kulüp eğlenceli olacak. Sanki oraya hiç gitmemişim gibi. Haydi ama hoşuna gidecek, rahatla. Belki orada şansın yaver gider. O haklı, eğlenmeye ihtiyacım var. Yani boş boş evde durmaktan iyidir diye düşünüyorum. Git ya. Ne olacak? Ve işte güzelimiz geldi. Vallahi güzel olmuş ha. Hazır mısın? Evet. Vallahi hazır gibi görünüyor. Kombin efsane, muhteşem. Şu koruma gıcıklık çıkarmasın da. <laughs> Çıkarmadı, tamam. Ne içersin? Seç. Sana ısmarlayacağım. Evet, buraya <laughs> sansür attım çünkü sarı dolar yemek istemiyorum. <laughs> En sırada ne olur? Kafayı çekecekler şimdi. <laughs> Pek sevmiyor gibi ama. Biraz daha alabilir miyim? Yok, seviyormuş. <laughs> Anlayamadım ilk başta suratından. Bunlar neye bakıyor? Çok fazla içtiğini düşünmüyor musun? Hiç de bile. Ne geçiyor lan aklından senin? Bir çakallık mı geçiyor yoksa aklından? Al, sızdı. Ethan, şunu söylemeliyim ki Karina kardeşim gibidir. O yüzden sakın ona bulaşma. Ha, aklındakini biliyorum. Bizden başka kimsesi yok. Hayır hayır, yapma lan. Öyle bir şey yapma sakın. Uyuyorlar arkadaşlar. Sadece yani fesat düşünmeyelim, fesat <laughs> olmayalım, olmayalım. Gerek yok. Günaydın. <laughs> Hey. Kız nereden düştüm lan buraya diyor. <laughs> Tişört için teşekkürler çünkü elbise hiç rahat değil. Düne dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Başım ağrıyor. E, o kadar yani <laughs> şey yaparsan olur öyle, boş ver. Ethan, senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Evet, ben de senin gibi ailem olmadan büyüdüm ama yaşıyorlar. A, demek bunun ailesi yaşamıyor. Sadece iletişim kurmuyorum. Ama bu ev ve araba için onlara <laughs> teşekkürler. Lan daha ne istiyorsun? Seninkilerin en azından bir şeyler almasını kıskanıyorum. Ama ah pekala. Ve bu arada her zamanki gibi... Ha, günahları sayıyor. Tembellik. Ben. Ben. Açgözlülük. Yok, çok fazla açgözlü değilimdir ben. Altı gün sonra.
Her isteğimi yerine getireceğini söyledin. Kraliçe olduktan sonra benim olmasını istiyorum. Kendin için çok şey istemiyor musun ölümlü? Bakarız. Önce sözünü yerine getir. Kesin tutmayacak sözü. <laughs> Kesin, kesin kelek yapacak ha, söyleyeyim. Demek hoşlanıyor bu kızdan. Bir şey mi oldu? Hiç havamda değilim. Sen de hasta oldun ha. <laughs> Hadi yürüyüşe çıkalım. Belki daha iyi hissedersin. Peki ya da izin ver seninle kalayım. Ne oldu la buna? Depresyona mı girdin? <laughs> Aslında şunu söylemeliyim ki senden hoşlanıyorum. Oo! Bundan beklemiyordum la hiç. Vallahi. E bu çocuk da hoşlanıyor zaten. İyi başlasın. Cidden üzgünüm. Seninle oynarken düşünmedim. Ne? Benden hoşlanacağını. Sen sadece bir oyuncaksın. Oğlum sen... Senin gibi bir sürü insan vardı. O yüzden unut gitsin. Ve ben senin gibi insanlara bakmam. Sen çok şerefsiz çıktın ya. Vallahi billahi. Anlayamadım, çözemedim bu çocuğu ben ya. Düzenbaz. Peki bundan ne gibi bir fayda elde ettin? Senden nefret ediyorum. Seni aşağılık insan. Sen ne? Ne yapıyor la bu? Ayakkabını mı bağlıyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Lan ne oluyor? Öfke. Ha, günahlar tamamlandı galiba. Ha, kaçtı mı? Hmm, iyi her zaman kötülüğe galip gelir diyordun. Ama bu sefer öyle olmadı. Yenilginin tadını hisset bakalım. Ve kızımla tanışmam gerekiyor. Ha, o, bu onun kızıymış ha, anladım. Hanımım. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen la? Ölümlü uzaklaş. Onunla konuşmak istiyorum. Sen, sen de kimsin? Ben senin babanım. Ve şimdi dünyayı birlikte yöneteceğiz. Bir şey unutmadın mı? Bana söz vermiştin. <laughs> Aptal, bana yardım ettin diye yardım edeceğimi sandın. Kim olduğumu unuttun herhalde, dedim tutmaz diye. Şeytan sonuçta anasını satayım. Bu ölümlü seninle birlikte olmak istiyor. Ben de onunla birlikte olmak istiyorum. Hayda. Bu nedir? Şaka mı? Kızım onunla ha? Onu öldüreceğim. <laughs> Ah, şimdi yandın lan Ethan. Ne yapıyorsun la? Karina, onun gibi olma, yapma. Kesinlikle bunu beklemiyordum. Eğer itaat etmezsen bu ona zarar verir. Bunun bir daha yaşanmaması için onunla kaçmaya kalkarsın diye onu zindana kilitledim. Aksi takdirde sizi bulurum ve ikinizin de işini bitiririm.
Ben o Ethan'ı harbi çözemedim ya bu arada yani. Peki asamı ne zaman alacağım? Haksız yere onu benden aldın. Bu da kim? Senin tüm askerlerin zindanda. Ah, tanışın. Karina. Arina'nın kızı olan kızınız. Git buradan. Beni dinlersen kendin için iyi edersin. Babam beni ve Ethan'ı bıraktı. Yakında planını gerçekleştireceksin ve ben bunun bir parçası olmak istemiyorum. Gitmesine izin vermeyeceğim, özellikle de seninleyken. Senin için hiçbir şey yolunda gitmeyecek. Neden biliyor musun? Karina, sadece dinle beni. Aşk en kötü şeydir. Ama umurumda değil ve neden hiçbir şey benim için yolunda gitmeyecek? Benim hatamı tekrarlamış olursun çünkü o bir melek. Melek annen gibi sen de ilişkinin acısını çekeceksin. Aşk uğruna acı çekeceksin. Annem nerede? Eğer o bir melekse o zaman nerede? Birbirimizi sevdik ve meleklerin şefi bunu annenin ihaneti olarak değerlendirdi. O gitti, tükendi. Of. Bu arada doğru söyledi yani aşk için acı çekilmez ya. <laughs> Ethan, biliyorsun ki sen... Ne? Söylesene. Sen de benim gibisin. Ben şeytanın kızıyım. Sen ise bir melek. Muhtemelen sana söylemedi. Ama gerçek bu. Şaka yapıyorsun. Neden kimse beni takip etmiyor o zaman? Onu dışarı çıkarmalıyım ya da annesini buraya çağırmalıyım. Hapiste olmamalı. Hepsi benim yüzümden. İnanmaz ki. Seni babam mı gönderdi? Ne istiyorsun? Yoksa bizimle alay etmeye mi geldin? Ethan ismi sana bir şey hatırlatıyor mu? Oğlum. Ona ne yaptın? Tanrım, sana gelemediğim için beni affet. Çok çabuk büyüdün. Lütfen kapıyı aç. Ona sarılmak istiyorum. O, ne oldu lan? Lan sen var ya senin ben. Oğlum. Baba ne yapıyorsun? Beni yine dinlemiyorsun. Bu beni şimdiden rahatsız ediyor. Bırak burada oğlunun gözleri önünde ölsün. Ya sen nasıl bir... Vallahi şeytan lan. Harbi şeytan la. Hayır Karina. Ya oğlunun önünde annesini... Ya inanamıyorum ya. Çok kötü ya. Peki askerlerimi ne zaman bırakacaksın? Şimdilik kibar konuşuyorum. Eğer yapmazsan hepinizi mahvederim. Bizim aptal olduğumuzu sanıyorsun. Eğer onları bırakırsak o zaman bizi kesinlikle öldürürsün. Beni kızdırmayın. Uzun zamandır gücümü kullanmıyorum. Her şeyi yaptın. En azından biraz hislerin olsun. Annen öldüğünde hisler de öldüler.
Peki neden buradayız? Meleklerin liderinin kim olacağıyla ilgilenmiyor musun? Muhtemelen bir hafta önce kızımın olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Bu yüzden yeni lideri seçtim. Torunum Rihanna'nın oğlu. O kim? Eyvah, bu iyi olmadı işte. Ethan yeni liderimiz. Ana. Bir dakikalığına dışarı çıkacağım. Şimdi hapı yuttun lan şeytan. Ana. Ne oldu lan aniden? <laughs> Bunların hepsi cehenneme. Yeryüzünde yaşayalım. Yeni bir aile kuralım. İmkansız aşk. <laughs> Vallahi billahi imkansız aşk. Ama olacak gibi. sekiz yıl sonra. Anne saçını neden boyadın? Artık birbirimize benzemiyoruz. Burada sadece sesler var, görüntü yok. Baba söyle ona. Ne söyleyeyim? İkiye karşı bir. Adil değil. Bu rengi çok seviyorum. Anne şaka yapıyorum. Seni saçların böyleyken de seviyorum. İşte bu kadar. O yüzden bugün sana bir çikolata alacağım. Babana da. Çünkü sizi çok ama çok seviyorum. Son. Vay be, güzel bitti lan. <laughs> İmkansız aşk bir de yani. Ama yine de <laughs> oluyormuş demek gibi. <laughs> Evet, bu kadardı. Bu arada ağzımda yine iğrenç bir tat var. Ee, az çok biliyorsunuzdur. Oh, neyse. Evet, bugünkü videomuz bu kadar o zaman. Görüşürüz familyam.